Merhabalar, bugün bir rakamla daha geldim. Bunu da aktarmadan edemeyeceğim. Özellikle beş frekansını anlatmak istiyorum. Benim hayatımda en çok çalışan frekanslardan biri beş frekansıdır. Numerolojik haritamda inanılmaz yerlere oturmuştur. E, enerjisel de beş frekansında bir insanım. beş frekansı çok önemli bir frekans çünkü gezegeni Merkür. İletişim, yani iletişimin gezegeni Merkür. Elementi hava ve boğaz çakramızı temsil ediyor. Bu ne demek? beş frekansı eğer alanınızda çalışmıyorsa karşı tarafla iletişim kurmakta ve onu anlamakta zorluk çekeceksiniz demektir. Ayrıca beş frekansı stratejinin de frekansıdır. Bu yoksa alanınızda bu da bunun için de çok zorlanacaksınız ve çalışmayacaktır. beş frekansı ol-, olmayan insanlar, alanında çalışmayanlar da genelde tiroid ve guatr gibi hastalıklarla sınanan insanlardır. Bunların giderilmesi için haritanızda çalışıp çalışmadığını öğrenmek istiyorsanız lütfen bana D M'den başvurun. Numerolojik haritanızı çıkaralım ve alanınızda nasıl çalıştıracağınızı birlikte planlayalım. Ayrıca giysi ve takı olarak da hayatınızda eğer beş frekansı yoksa mavi ve mavinin tonlarını kullanmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.